Çünkü bugün de koşturmacamız olacak.
Arkadaşlar bugün 17 Mart, yarın 18 Mart. Muhteşem bir gün. Çanakkale Zaferimizin 107. yıl dönümü. Tabii sabırsızlıkla bekliyoruz. Hakikaten Türkiye tarihine, dünya tarihine geçecek çok önemli bir açılış var yarın. 1915 Çanakkale Köprüsü. Çok heyecanlıyız. Tabii hazırlık aşaması 10 yıl süren ve 4 yıl gibi çok kısa bir sürede bitiren, dünyanın en geniş açıklıklı ve en yüksek çelik ayakları sahip Çanakkale Köprüsü'nü hizmete açacağız yarın saat 16 itibariyle. Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle olacak bu açılış. Tabii bu köprü çok muhteşem bir köprü. Bir abide gibi adeta Çanakkale'de yükseldi. 18 Mart'ta açılması ve şehit kanlarıyla sulanmış Çanakkale'de böyle bir eserin ortaya çıkması ve yüzyıllar boyu bu ülkeye hizmet edecek bu kıymetli eserin açılışı ve buraya katkıda bulunan bütün arkadaşlarımla bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının gurur duyacağı bir projeyi yarın hizmete açıyoruz. Köprümüz sembollerin köprüsü. 18 Mart 3. ayın 18'i, 318 metre çelik ayak yüksekliği, 2023 metre iki çelik ayak arası açıklığı ile Cumhuriyetimizin 100. yılına ithafen ve Seyit Onbaşı'nın 16 metrelik simge top mermileriyle birlikte 334 metreye kadar çıkacak çok önemli bir eseri. İçinde binlerce matematik formülünü barındıran teknolojik ve mühendislik açıdan aslında bir deha ürünü. Böyle kıymetli eseri Türkiye Cumhuriyeti'ne ve dünyaya kazandırmanın bütün mutluluğunu yaşıyoruz. O yüzden çok sabırsızlanıyoruz. Şu anda köprünün tam ortasındayız ve gün doğumunu köprünün ortasında karşıladık. Bu köprü açıldıktan sonra ve köprüyle birlikte 100 kilometrelik Malkara-Çanakkale otoyolu hem Çanakkale hem Marmara bölgesine hem Ege bölgesine ve özellikle ülkemizin batı kesimlerinde çok büyük değişimlere neden olacak. Bölgedeki istihdam, üretim, sanayi, teknoloji, turizmde, tarımdaki muhteşem gelişmeler olacak. Burası Avrupa'nın çıkış yolu bir lojistik koridor olarak yüzyıllar boyu bu ülkeye hizmet edecek. Bütün vatandaşlarımızı yarın gelebilecekleri Çanakkale'ye, gelemeyecekleri televizyonların başında bu muhteşem eserin açılışına bekliyoruz. Sizler de bugün bizimle bu gece yarısı ve sabaha kadar buralarda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz. Yarın hep birlikte olmak dileğiyle hepinize selamlar, saygılar.